Selamlar. Böyle yine yerde açtım videoyu. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben biraz dolaştım geldim. Bir de canınız çekmesin. Şöyle güzel bir Adana aldım ve yedim. <laughs> Daha da tombiş olmak için. Ben geldiğimden beri düşünün. İki kere galiba tantuni yedim Mersin'e geldiğimden beri. Daha yeni Adana kebabı yedim. Çok özlemişim. Bizim bu mahallede yapan bir abi var. Bayağı iyi yapıyor yani Adana'dan daha iyi. <laughs> Mersin'de de çok güzel Adana kebaplar yapılıyor. Burada bir dağ mağazası var arkadaşlar. İç çamaşırı mağazası. Kadın erkek çocuk her şey var. Plaj ürünleri falan hepsi var. Bu reklam değil yalnız. <laughs> Birkaç aldığım şeyi göstereyim dedim. Şöyle bralet aldım arkadaşlar. Kendime uygun medium large bedenden. Bir bu rengini aldım. Bir şu rengini aldım. Kendime yeni böyle iki tane el, elbiselerin eteklerinin altına giymek için bunlardan var bende ama ya da pantolonların altına giymek için açık renk olduğundan yine de iki tane daha aldım. Çünkü gerçekten yazın biliyorsunuz sıcakta çok kullanılıyor bu tarz şeyler. Kendime yine şöyle bir şort aldım. Bu yüz on lira filandı böyle bir şort. Large beden aldım. Böyle rahat rahat. Anneme de uzun kaprisini aldım. Buna benzer. O da üç X large aldım. Yani geniş de olsun dedim. Güzel olur. Ee, Evoş'a ne aldım? Bakın kızıma. Şöyle bir atlet aldım. Bu sene yazın, yani şimdi Temmuz Ağustos gibi Eva'nın e, nasıl söyleyeyim e, artık tuvalet eğitimine başlamamız lazım. Eva <clears throat> kakasını hiçbir şekilde tuvalete yapmıyor şu an. Bir kere yaptı sanırım, korktu anladığım kadarıyla. Ama tuvaletin çişini gidince yapıyor. Götürdüğümde ama söylemiyor. Yani mesela çiş kaka var mı anneciğim dediğinde böyle hiç olmamış gibi <laughs> davranıyor. O biraz rahatına geliyor ama son zamanlarda bezden böyle sıkılmaya başladı gibi hissettim. Şimdi ben e, Silivri'ye gidince oranın havası buraya göre daha soğuk tabii ki. O yüzden Haziran bir bitsin, Temmuz gibi e, böyle altını açacağız artık. Lazımlıktır, tuvalettir. Bakalım inşallah kaka yapmaz her yere. <laughs> Kızıma şöyle iki tane minik kilot aldım. Teyzeleri. Şundan da renkli renkli üç tane de böyle boxer aldım. Bunlar yine eteklerin, elbiselerin altına giysin.
Bunların fiyatları uygun. Mesela altmış liraya da vardı bunlardan tanesi. İndirimli halde. Bu otuz dört liraya, otuz beş liraya aldım arkadaşlar. Yani bunların hepsi e, bayağı bin iki yüz bin iki yüz elli lira civarına falan geldi. Gerçekten e, pamuklu da çok da güzel. O yüzden buradan alışverişimi yapıyorum açıkçası. E, bunların hepsini İstanbul'a götüreceğim. Çünkü ben orada Silivri'de pek bilmediğim için bir de oraları bilmiyorum da. E, bir de arkadaşlar Arife günü eşim gelecek bir gün öncesi. Ee, Eva'nın normalde daha üç yaşına girmesi Ekim'de bayağı var. Ama hepimiz burada olunca ailecek e, Fuat'ın, eşimin kardeşi, e, onun eşi falan hep birlikte, çocuğu falan gelecekler. İşte anneler falan burada olunca hep birlikte olacağız kısmet olursa bayramda. Arife günü de e, bir güzel bir kutlama pasta yapalım diyoruz. Birkaç bir şey aldık. Şöyle göstereyim size de neler aldığımı. Bu balon şişirme aparatı sanırım. Evet. Bir şundan aldım arkadaşlar. Ha. İki tane böyle bir balon aldık arkadaşlar. Birini Ata'ya, birini de Eva'ya. Ata Eva'nın e, amcasının oğlu oluyor. <laughs> Bakın şöyle. Çok güzel. Bakın. <laughs> Bir minili. Bir de mikili aldım. Biri ona, biri de ona. Birbirlerini kıskanmasınlar diye. Gerçi Ata daha küçük. Ama e, olsun, iki tane olsun dedim. Biri onda kalır, biri de onda kalır. Oynarlar diye açıkçası da. Bu da mini mikilisi. <laughs> Çok tatlıymış gerçekten. İnşallah yırtık mırtık da değildir. Çünkü ben bunu şu an şişiremeyeceğim tabii ki. Bu da kalsın şöyle. Bir de iki tane de şöyle üç yaş balon aldım. Daha arkaya fon gibi gri olacak. Eva'nın çünkü üzerinde minili, kırmızı, beyaz, grili, siyah öyle renk tonlarında gri e, aldım. Ee, başka ne aldık? Bir de masa örtüsü gibi bir şeyler aldık. Bu kadar. Onları da gelince gösteririm.
Trendyol'dan biraz önce şöyle bir kargom geldi. Mango'dan. Şöyle bir terlik aldım arkadaşlar. Size de göstereyim dedim. Ayakta da o kadar şık duruyor ki. Benim numaram otuz sekiz ve şöyle. Topunu da göstereceğim. Şöyle bir ayakkabı, terlik. Gerçekten çok güzel. Ve ben bunu yedi yüz sekiz yüz lira civarına aldım. Ee, gelince haber vere basıyorum otuz sekiz numara, kendi numaramı. Hemen otuz sekiz numara gelince Trendyol haber veriyor ya bana. Ben de hemen alıyorum. Gerçekten fiyat performans olarak mükemmel.